Emine Cenk bel fıtığı yaşıyordu. Kalbinde ritim bozukluğu vardı. Bitkileri 3 ay kullandı, iyileşti. Kalbinde ritim bozukluğu kalmadı. Eşi Ali Bey de, Ali Cenk de bitkilere devam etti. Onun da vücudunda ağrılar vardı. Bakın Emine Hanım'ın bitkileri kullanmadan önce bel fıtığından dolayı çok çok şiddetli sıkıntıları vardı. Bu ağrıların sebebi için kalça MR'ı çektirdi, bel MR'ı çektirdi. Baktı gördü ki içinden çıkılacak gibi değil. Bitkilere başvurduktan sonra tekrar bir devlet hastanesine gitti. Baktı gördü ki hiçbir sıkıntı kalmamıştı. Bel MR'ında bütün bulgular iyileşmişti. İşte bütün mesele bitkiler, bitkilerle iyileşen insanlar. Sizin de aklınıza takılan herhangi bir soru varsa bizi arayın. Arkadaşlarımız ve ben bu program için gerçekten büyük efor sarf ediyoruz. Bu televizyon programı sizin için yapılıyor. Hangi bitkiler etkili, nasıl etkili, ne kadar süre kullanılmalı, nasıl kullanılmalı? Değil mi? Sadece bitki adı bilmek yetiyor mu Ömerciğim? Bitkinin nasıl kullanılacağı. Mesela kırkkilit otu kaynatmadığında faydalı olmaz. Mesela turmeriç dediğimiz zerdeçalın kökü. O kökünün de nasıl kullanılacağı, hangi miktarda. Bunlar teknik konular. Ama bildiğim bir şey var. Bitkiler 7'den 70'e herkese faydalı. Bakın Emine Hanım o bel fıtığı ve kalpte ritim bozukluğundan bitkilerle nasıl kurtulmuş? İzliyoruz.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Teşekkür ederim ben, hoş bulduk. Ben Emine Cenk.
Nereden geliyorsunuz?
İçerenköy Ataşehir'den geliyorum.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Ben ilk müracaat ettiğimde bel fıtığım ve kalp ritim bozukluğum vardı.
Nasıl etkiliyordu sizi?
Bel ağrılarım ve ayak ağrım, ayağımda çok güç azalması vardı. Yürüyemiyordum. Kalp ritim bozukluğunda beni nefes alırken bile sanki nefesimi tutarsınız ya, o şekildeydi. Kalbimin nabzım çok düşüyordu. Bu da beni çok rahatsız ediyordu. Heyecanlanıyordum. Bu sefer daha fazla oluyordu. Bu tür çok şikayetim vardı. Ama en önemlisi belimin ve ayağımın ağrımasından bütün hareketlerim kısıtlanmıştı.
Bitkileri ne kadar süre kullandınız?
Bu üçüncü ayım.
İlk zaten deneme aşamasında gelmiştim. Hani denersem iyi gelirse devam edeceğim demiştim buradaki arkadaşlara. Ama şu anda kimse davet etmediği halde koşa koşa geliyorum. Bu üçüncü gelişim. İnşallah daha iyi olacak. Çok iyiyim şu anda.
Ne gibi faydalar gördünüz?
Bel fıtığım ağrısı, bel ağrım tamamen gitti. Ayağımda çok kısmi hafif bir ağrım var. O da tabii ki üçüncü ay, daha yeni aşaması, baş aşamasındayız. İnşallah daha iyi olacak. İşte hareketlerim çok düzeldi. Ağrım çok azaldı. Bunun yanında 3 aydır inanın kimyasal hiçbir ilaç almıyorum.
Kalp ritim bozukluğuna bağlı ne gibi faydalar gördünüz?
Şimdi yavrum kalp ritim bozukluğunda biliyorsunuz nefes almamda güçlük çekiyordum. O anda sanki nabzım duruyor, sanki canımın çıktığını hissediyordum böyle. O hale geliyordum. Ama onların o ilk kullandığım kapsüllerden sonra hiçbir tanesi kalmadı inanın.
Peki neden bitkilerle tedavi olmayı seçtiniz?
Şimdi ilk önce hastaneye gittim tabii ki ilk etapta. 6 aydır çok aşırı derecede vardı bel fıtığımın ağrısı. Ama yapılan tedavilerde bir şey görmedim. Ben de buraya tavsiye üzerine geldim.
Bunca zamandır hastalığınız için neler ödediniz?
Maddi yanında en önemli şey, ödediğim şey zaman kaybı. Ben öyle diyeceğim. Yani benim için en değerli olan şey. Hareketlerimiz çok kısıtlıydı. Evin içerisinde kendi ihtiyacınızı bile göremiyorsanız bence en büyük bedellerden birisi budur yavrum.
Peki eşiniz Ali Bey de bitkileri kullanmış sanırım. Eşinizin ne rahatsızlığı vardı?
Evet, eşim 2 sene önce bypass ameliyatı geçirdi. 2 damarı değişti. Ama bir sene sonra, yani geçtiğimiz senelerde tekrardan bir kalp krizi geçirdi. Bu sefer 2 stent takıldı kendisine. O ameliyatların sonundan koltuk altındaki ağrısı hiçbir türlü geçmemişti. Ama biz gene dediğim gibi hani denemek amaçlı olaraktan buraya müracaat ettik. Tabii ben de çok fayda görünce o da ona biraz cesaret aldı. Gıda takviyelerine devam etti. Bu sefer koltuğun altındaki o ağrı inanın şu anda tamamen gitti.
Bitkileri ne kadar süre kullandı eşiniz?
O yeni başladı, yani bir aylık bir kür aldı henüz. Daha bir ayın bitiminde.
Peki ne gibi faydalar gördü?
İşte bizim için en önemli şey koltuk altındaki ağrısıydı. O çok iyi geldi ona, onu bitti ama onun yanında tabii o diğer ilaçlarına da devam ediyor. Çünkü büyük bir ameliyat geçirdiği için. Vücudun direnci arttı. Mesela kışta biz ilk defa ailecek ikimiz grip geçirmeden bir kış geçirdik elhamdülillah. Bu da bence çok büyük bir nimet.
Devletin tıbbi ilaçlar gibi bitkileri de ödemesini ister miydiniz?
Vallahi çok iyi olurdu. Yani bence buna da bir çare, bir çözüm bulunması herkese hoş bir şey olurdu. Bir de insanlara tercih hakkı sunulması lazım. Yani herkes kendi tercihini yapacak. Devlet buna da öngörmesi gerekir. Yani bu hakkı verse ben çok memnun olurum gerçekten. Mesela eşim emekli, ben emekli eşi olarak da benim gibi düşünen çok insan vardır tahmin ediyorum.
Buradan başbakana, siyasilere söyleyecekleriniz var mı?
Vallahi bu alternatif tıpa bence her türlü desteğin verilmesini isterim. Bir vatandaş olaraktan önünün açılmasından yanayım. En azından denemekte fayda var diyor.